Armut getir baba, getir git de bul da getir armut.
Ama burada bu. Ha.
Heh.
Bu bir kasket.
Çek.
Kasket mi?
Çek.
Yok, kasket. Fransızca. Bir tür şapka.
Burada.
Evet.
Burada.
Hayır. Evet.
Burada biraz mırgılıyım ben.
Yat yat. Orada değil, abrada uzan ana, abrada uzan.
Burada bile oturdum. Oturduğum yerde mırgılıyım.
Burada.
Mırgılıyım kızım. <laughs> Dur dur. Sen git oyna, oyna.
Akın. Kadı. Kadı.
Oyna sen. Git de bebekle oyna.
Kadı. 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 Kadı.
İyi. Ve evvela bir yukarı git.
Evet.
Evvela yukarı git. Yukarı git.
1, 2, 3.
Babaannesi.
Simon.
Babaannesi kalk.
Babaanne diyor galiba.
Kalkayım he.
Ha, babaanne kalk diyor.
Kalkayım ben orada.
Evet o.
Elimle ya Allah! Ula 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 ula. Maşallah yetti beni gördün. Aha. Aha. Ben de yatacağım mı karanlıkta? Yatacağım. Ben de yatayım beraber yatak. Yok. Yok ya.
Evet, o Polonyalı kadın doğru söylemiş.
Baba.
Ya.
Hocam.
Bir daha Fransa'yı hiç görmedim.
Tap. Baba bak. Bak.
Baba dedim.
Hayat diyor ki de tatmış.
Yattık baba.
Baba bak.
Hocam.
Ne?
Kalkayım he.
Kalk çekil Umut gelsin.
Kalkayım. Yatayım.
Ne?
Kalkayım he.
Umut.
Onunla yatacağım.
<laughs> Umut.
<laughs> Umut beraber yatacağım.
Deniz Magazin'de bu hafta Amiral Turgut Reis yarışlarının birinci etabı, sualtı dünyasından görüntüler,
Umut. <laughs> Nene kalk Umut.
Git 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 git.
Türk müziğinin unutulmaz sanatçısı Fikret Kızılok ve sualtı ressamları
Onun altında yatacağım.
TRT ekranlarında sizlerle.
Babadan saklanalım.
Öykü nerede? Öykü nerede?
Öykü gitmiş.
Öykü gitmiş.
Öykü gitmiş.
Öykü buradaymış.
Ana burada.
Öykü buradaymış. Hadi gidelim gene kaybolalım.
Kaliteli bir kadro görüyoruz. Tek önemli özellikleri, geçen hafta da aynı şeyi söylemiştim.
Aha.
Beni
Orta sahada çok
Öykü gene
kaldırdı bak.
çalışan oyuncular var.
gitmiş.
İbrahim Ege, Serhat ve
Babaannesi hani Öykü? Öykü nerede?
Beni kaldırdı.
şimdi adı aklıma
Öykü nerede?
Yatma
Gitmiş.
gelmiyor.
diyorsa.
E kız Öykü.
Bir oyuncumuz daha var.
Gitmedi ki, Öykü saklanıyor.
Gitmiş.
Çok çalışan oyuncular.
Ana kaybolmuş.
Yani o oyuncular sahada
Öykü gene kaybolmuş.
Yat da yıkılır o yat.
Kaybolmuş.
Gene kaybolmuş. Gene kaybolmuş.
<laughs>
Oho! İyice kayboldu.
İçine çekiliyor.
İyice kayboldu. İyice kayboldu Öykü.
Ayıptır buna şey atmak denir yani. Şey atmak yani.
Aha, buradaymış. <laughs> Buradaymış. Buradaymış.
Buradayız.
Buradaymış.
Buradayız.
Buradaymış. Oy. Oy.
Hangi Tahir'i iyi diyor ya? Ne diyor bu ya?
Dı dı dı.
Hadi hadi hadi. Ulan çok sevdin sen beni galiba. Aa, çok güzel kazan bu.
Oh.
Bizde mısır pişirirler bunlar.
Ne burada?
Ne diyor bu ya bana?
Burada, Öykü burada.
Ha,
Öykü burada.
Burada.
Şimdi açacağım, izleyeceğim kendini.
Beni koymadı yatayım. Yatsana orada şimdi dedim ben. Ha? Yatsana orada.
Süper.
Beni koymadı ki orada yatayım.
Öykü ne, Öykü ne, bir daha de. Bir daha de.
Ha.
De bakayım bir daha.
Ruhun temizlensin diye dua ediyorlar.
He?
Evet, çünkü seni pişirecekler.
Ne? Beni pişirecekler mi?
Git be.
Ben pişmem, iki taşım kaynar tüyerim.
Git orada beni koymadı.
Elini çıkart ağzından.
Ya yapmayın.
Çık kız.
Ulan pişirmeyin beni be. Arkadaşlarım yetim kalır vallahi ben ölürsem ya. Ulan.
Ha, kaybolmuş Öykü.
Yazık değil mi bana? Ha, Allah Allah. Ulan ben kolay pişmem arkadaş, karbonat lazım bana, karbonat.
İki tane de gidiyorlar, pişiyorlar.
Düdüklü olsaydı keşke canım acımazdı be. Yürüyün, yürüyün, gelin bakayım. Yürüyün benimle beraber.
Ey, koşun koşun! Eyvah! Geç kaldık galiba. Ya şimdi bunlar beni pişirip yiyecekler, ben de öleceğim ya.
Vay, yattın mı?
Hadi öldüğüme yanmıyorum.
Tıkladın, ben de buradayım.
Bu gurbet elinde benim mezarımı arayanlar lağım çukurunda bulacaklar sonra, değil mi? Ne yapıyorlar patron? Kör müsün, görmüyor musun? Adamı kazana koymuşlar, pişirecekler. Ay, bu çok kötü. Tabii çok kötü ya. Bir şeyler yapmamız lazım. Bir dakika patron. Bir fikrim var. Ha, söyle, çabuk söyle, çabuk dinliyorum. Turisti çıkaralım, kazana biz girelim.
Al işte.
Aferin sana, kazana biz girelim, bizi pişirip yesinler, turist de kurtulsun ha? Manda gözü de bizim olur. Ne diyecekler? Olur mu salak budala? Bir şeyler yapmalıyız, bir şeyler yapıp kurtarmalıyız onu.
Öykü kaybolmuş. Uyumuş Öykü.
Bir fikrim var, ben şimdi sana gösteririm. Destur. Ya bunun içine ettik biz, şimdi artık mekruh oldu. Pişiremezler, hayatımız kurtulmuş demektir yani, vallahi. Söyle söyle.
Ungara, Piyaungo.
Getir getir sana yuva yapacağım.
Gargatanga,
<laughs> Köpek yuvası yapacağım.
<laughs>
Ne kasaturası be?
Zarar yok, altı pis fakat ruhu temiz olsun diyor.
Altı pis ruhu temiz mi diyor? Olur mu lan öyle şey? Altı pis pis pişer mi adam ya? Çocuğu bile temizliyorlar altını ya. İşkembe kaynatır gibi böyle rezillik olur mu ya?
Öykü gitmiş mi? Aa.
Şunga bunga, bunga puga bakanga, ben bunun içine yapanga.
Öykü. <laughs>
Hey! What is it? Anlamıyor ki.
Anne.
Ana oradaymış.
Ana.
Hani Öykü?
<laughs>
Yapma ya, yapma,
<laughs>
Lan yangın çıkaracağım be! Eyvah, ateşi alacaklar, yakacaklar adamı şimdi.
Yat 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 kaybol. Yat.
Bir dakika patron, bir fikrim var. Neyse çabuk söyle fikirci, neyse. Bu defa ben karışmam, ne istersen yap.
Öyle şeylerin altında dursa, <laughs> ne işlerinde.
Tamam, ben buldum. Asıl benim bir fikrim var. Söyle bakalım patron. Turisti bir tanrı yapacağım, tanrı. Aa, mutanta mutanta pakunya. Gelin benden.
<laughs>
Tua, tua mokamba.
Şöyle yapalım gene biz ya.
Hani Öykü va
Aha.
Uhuru Masavi, Uganda Tanya, Sakiri Tua.
Öykü.
Sakiri Tua Tanya Uganga.
Öykü kaybolmuş. Hani Öykü?
Sakiri Tua, seni tanrı yaptım. Sakiri Tua.
Öykü nereye gitmiş?
Vada, vada.
Öykü.
Vada, vada.
Kız.
Evet, öyküyü arama çalışmaları başladı.
İnanmazsan bak. Kolera aşısı değil, dövme bu dövme.
Ana. Ana kız nereye gittin kız sen?
Ya Milyango. Kalkın be.
<laughs> Aha de yıkıldı.
Ulan ne dalga geçiyorsun ya?
<laughs>
Ne çıktı?
Seni tanrı yaptım, kurtaracağım. Beni tanrı yaptın.
Düştün mü?
Bak göreceksin şimdi.
Yıkıldın mı?
Bu yaştan sonra Arapların tanrısı da olduk değil mi?
Gördü.
Uganda paganda yatanga.
Yatay. Jumbo yatay. Bir de benim için yatay. Bir daha yatay lan. Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın lan Fenerbahçe çok yaşa diye.
Hadi be.
Peki abi bu işin sonu ne olacak?
Ne Fenerbahçe'si be turist.
Sen bana bırak.
Merak etme, kurtuldun artık.
Beşiktaş. Öykü değil mi?
Öyle ya, tanrısı olduk.
Beşiktaş.
Şimdi onlar bana bir çivi dikerler, bir de ziyafet verirler. Bak tanrılık namemi yapayım şimdi. Boynuzlu, ulan buraya gel.